Altının gram fiyatı yeni güne yatay seyirle başlamasının ardından saat 10.45 itibariyle 1.75 liradan işlem görüyor. Aynı dakikalarda çeyrek altın 1.765 lira, Cumhuriyet altında 7.150 liradan satılıyor.
Dolar 18.750, Euro 19.920, altınsa 1090 seviyelerine başladı. Bu hafta başlangıcı geçen haftanın hafta kapanışıyla aynı şekilde seyretti. Ama geçen hafta hafta başlangıcına göre altın biraz daha yükselişte. Dolar ve Euro'da genel seyir durağan şekilde devam ediyor.
Altının ons fiyatı cuma günü %0,85 artarak haftayı 1.792 dolardan tamamlamasının ardından bugün 1.793 dolardan işlem görüyor.
Yatırım tavsiyesi değildir ama altının aslında genel anlamda 2 sene önceki ons fiyatlarına baktığımızda şu anda bir alım fırsatı sunuyor olabilir şeklinde bir kişisel görüşümüz de mevcut. Çünkü 2 sene önce Kasım-Aralık ayı dolaylarında, yani salgın başlangıç aylarında, Kasım ve Aralık aylarında ons 2000-2100 aralarında seyrederken şu anda ons 1790-1800 aralarında gitgelli bir performans göstermekte. Kişisel görüş anlamında altının yine bu 2000-2100 bandındaki ons seviyelerine çıktığında 1200-1300 TL bandına tekrardan yükselme ihtimalini göz önünde bulundurarak doğru takiple şu anda altının bir alım fırsatı sunduğunu da söyleyebiliriz.
Analistler ABD Merkez Bankası'nın ardından Avrupa Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası'nın da geçen hafta sıkılaşma hızını azaltmasına karşın şahin duruşlarını koruduğunu söyledi.
Yatırımcıların evrensel bankaların faiz kararlarını doğru takip etmeleri ve diğer yerel merkez bankamızın da faiz kararlarını takip etmeleri kendilerinin yatırımlarını etkilemeleri yönünden çok belirleyici bir rol oynuyor. Piyasaların ve siyasi gidişatın da genel takibi yatırımcıların yükseliş ve düşüşteki etkenleri tam olarak görebilmeleri açısından çok önemli. Bu hafta çeyrek 1786, yarım altın 3572, Cumhuriyeti 7144 ile başlangıç yaptı.